hürmetine diye dua etmek. Sual. Enbiya, evliya hürmetine veya yağan yağmur hürmetine, günahsız bebekler hürmetine, şu eşyanın hürmetine diye dua etmek caiz midir? Cevap. Hepsi de caizdir. Bunları delillerle açıklayalım. Bir hadis-i şerif meali şöyledir. Sözlerine kulak asılmayan nice kimseler görürsünüz ki bunlar bir şey için yemin etseler Allahü Teala bu sevgili kullarının hatırı için o şeyi hemen yaratır. Bu hadis-i şerif tasavvuf ilminin ve rehberin gönlünü kazanmaya çalışmanın doğruluğunu göstermektedir. Bu hadis-i şerifin açıklamasında buyruluyor ki: Ya Rabbi şu peygamberin ölü veya diri salih veli alim kulunun hürmetine, senin ona ihsan ettiğin kıymeti hürmetine senden istiyorum demenin caiz olduğu Bezzaziye fetvasında yazılıdır. Birçok arifler talebesine Allahü Teala'dan bir şey isteyeceğiniz zaman benden isteyin. Allahü Teala ile aranızda şimdi ben vasıtayım demişlerdir. Ebu'l Abbas Mürsi Hazretleri de Allahü Teala'dan bir şey isteyeceğiniz zaman İmam-ı Gazali'nin hürmeti için isteyin buyururdu. Resulullah Efendimiz satın aldığı gömleği dilenen bir köre verdi. Gömlekten mis gibi güzel koku geliyordu. Bunu Resulullah'ın verdiğini anlayıp, Ya Rabbi bu gömlek hürmetine benim gözlerimi aç diye dua edince iki gözü hemen açıldı. Resulullah Efendimiz gazalarda ve sıkıntılı zamanlarda muhacirlerin fakirleri hürmetine dua ederdi. Resulullah Efendimizi vesile ederek Allahü Teala'ya yapılan dualar kabul olduğundan Müslümanların halifesi Hazreti Ömer Medine'de kıtlık olunca Abbas bin Abdülmuttalibi vesile ederek yağmur duasına çıkıp Ya Rabbi sevgili peygamberini vesile yaparak dua ederiz. Resulünün muhterem amcası hürmetine senden yağmur isteriz. Duamızı kabul buyur demiştir. Enes bin Malik ve Ali bin Ebi Talib rivayet ederler. Resulullah buyurdu ki, Allahü Teala'dan dünyaya veya ahirete ait bir isteği olan, gece gusledip veya abdest alıp, iki rekat namaz kılsa, her rekatında bir fatiha ve üç kere ihlas okusa, selamdan sonra başını secdeye koyup, Ya Rabbi, benim isteğimi Ebu Bekri Sıddık hürmetine yerine getir diye dua etse, Allahü Teala, Ebu Bekri Sıddık hürmetine isteğini verir. İmam-ı gibi şu hadisi şerifi nakletmektedir. Bir müminin kabrini ziyaret ederken, Ya Rabbi, Muhammed aleyhisselam hürmetini buna azap yapma denirse, Allahü Teala kıyamete kadar azabını durdurur. Resulullah, eshab kiram ve tabiinle bunlar öldükten sonra da Allahü Teala'ya tevessül etmek, yani bunların hürmeti için dilekte bulunmak caizdir hacetlere kavuşmak için iki rekat namaz kılıp, sevabını silsile-i âliyenin ruhlarına hediye etmeli, bunların hürmeti için diyerek dua etmelidir. Ölü veya diri olan bir velinin veya bir nebinin ismini söyleyerek, bunun hürmeti için dilekte bulunmak caizdir. Hazreti Ömer tavaf ederken, Hacerül Esved'e karşı, sen bir taşsın, bir şey yapamazsın. Ama Resulullah öptüğü için sünnet olduğu için seni öpüyorum dedi. Hazreti Ali Resulullah'ın Hacerül Esved kıyamette insanlara şefaat eder buyurduğunu ben işittim dedi. Hazreti Ömer Hacerül Esved'in şefaat edeceğini elbette biliyordu. Böyle demesi Hazreti Ali'nin o hadis-i şerifi naklettirip dindeki bir hükmün vesika haline getirtmek içindi. Roma ordularını yere seren kaleleri ülkeleri fetheden Halid bin Velid Hazretleri, bütün bu başarılarının sarığında taşıdığı bir sakalı şerif sayesinde olduğunu söylemiştir. Sakalı şerif, Hacerül Esved, evliya kabrinden alınan toprak ve onların giydikleri elbiseyle bereketlenmek, evliya kabirlerini öpmek gibi nimetleri ganimet bilmelidir. Mübarek eşya ile bereketlenmek. İbni Ömer hac için Medine'den Mekke'ye giderken, Resulullah'ın oturduğu yerlerde durur, namaz kılar, dua ederdi. Bu mübarek yerlerle bereketlenirdi. Resulullah'ın minberine ellerini koyar, sonra yüzüne sürerdi. İmam Ahmet, hücre-i saadeti ve minberini öpüp bereketlendiği gibi, İmam-ı Şafii'nin gömleğini ıslatıp bu suyu içerek de bereketlenirdi. Ebu Eyyub el-Ensari, Resulullah'ın mübarek kabrine yüzünü sürerken mani olmak isteyen birine beni bırak, taşa toprağa değil Resulullah'ın huzuruna geldim buyurdu. Eshab-ı kiram Resulullah'ın eserleriyle teberrük ederdi. Abdest alırken kullandığı suyla, mübarek teriyle bereketlenirlerdi. Gömleği, asası, kılıcı, yüzüğüyle ve kullanmış olduğu her şeyle bereketlenirlerdi. Hazreti Ümmi Seleme'nin yanında mübarek sakalından bir kıl vardı. Hasta gelince kılı suda bırakır, sonra çıkarıp bu suyu ona içirirdi. i̇mam Buhari'nin kabrinden mis kokusu duyulurdu. Bereket için toprağından alıp götürürlerdi. Hiçbir alim buna mani olmazdı. Cennetin eşiğini öpmeye yemin eden kişiye Peygamber Efendimiz, ana babanın kabirlerini öp, yeminin yerine gelir buyurdu. Allahü Teala'dan başkasını tazim etmenin caiz olduğu ayet-i kerime ve hadis-i şerifle selef-i salihinin sözleri ve işleriyle sabittir. Haç suresinin 32. ayetinde mealen kim Allahü Teala'nın şeairini tazim ederse bu kalplerin takvasındandır buyuruldu. Bunun için Allahü Teala'nın şeairini tazim etmek vacip oldu. Şeair nişanlar, alametler demektir. Bekara suresinin Safa ve Merve, Allahü Teala'nın şeairindendir mealindeki 158. ayeti gösteriyor ki, Safa ve Merve'den başka da şeair vardır. Şah Veliyullah-ı Dehlevi Hazretleri buyuruyor ki, Allah'ın şeairinin en büyükleri, Kur'an-ı Kerim, Kâbe-i muazzama, peygamber ve namazdır. Şeairi sevmek ne demektir? Yine Şah Veliyullah-ı Dehlevi Hazretleri buyuruyor ki, Allahü Teala'nın şeairini sevmek demek, Kur'an-ı Kerim'i ve Peygamberi ve Kabe'yi ve Allahü Teala'yı hatırlatan her şeyi, evliyayı sevmektir. Mekke-i Mükerreme'deki Safa ve Merve arasında, Hazreti İsmail'in annesi Hazreti Hacer gidip geldiği için, bu iki tepe Allah'ın şeairi olup, o mübarek anneyi hatırlamaya sebep olduğu gibi bütün mahlukların en üstünü olan Muhammed Aleyhisselam'ın doğup büyüdüğü, ibadet ettiği, vefat ettiği mübarek türbesi ve eshabının yerleri de şeairdendir. Bekara suresinin meleklere Adem'e karşı secde edin dediğimiz zaman secde ettiler. Yalnız iblis secde etmedi mi halindeki 34. ayeti kerimesi, Hazreti Adem'e tazim olunmasını emrediyor. Şeytan Allah'tan başkasına tazim edilmez diyerek bu emri dinlemedi. Hazreti Yusuf'un ana babası ve kardeşleri de kendisine secde ederek saygı gösterdiler. Allah'tan başkasına saygı, tazim, putçuluk olsaydı, Allahü Teala sevdiği kullarını anlatırken bununla övmezdi. Eshab-ı kiramdan hicri bin yılına kadar evliya çoktu. Herkes bunları ziyaret ederek bereketlenir, dualarını alırdı cansız eşya ile bereketlenmeye lüzum kalmazdı. Hiçbir alim buna mani olmadı. Hazreti Ebu Bekir'in kızı Hazreti Esma, Peygamber Efendimizin hayattayken giydiği bir cübbeyi çıkarıp, şifa bulmaları için biz bunu hastalara giydiriyoruz, dedi. Peygamber Efendimiz abdest aldığı zaman, eshab kiram, onun abdest suyuna dokunmak ve düşen bir kılını almak için yarışırlar ve bununla bereketlenirlerdi o da bu hareketlerini kabul buyururdu. Hatta mübarek başını tıraş ettiği zaman, bereketlenmek için mübarek saçını hesabı arasında paylaştırmasını Ebu Talha hazretlerine emrederdi. Yağan yağmur hürmetine diye de dua etmek caizdir. Rahmedi ilahiye alametidir. Zarf söyleniyor, mazruf kastediliyor. Günahsız bebekler hürmetine diye dua etmek de caizdir yenilen yemekler ve nimetler hürmetine demek de caizdir. Bunların hepsinde mazruf önemlidir. Mazruf, zarf içindeki mana demektir. Vasıtalar söylenerek Allahü Teala'dan istenmektedir.